Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Bakanlığımızdan Lübnan'daki vatandaşlarımızın tahliyesi hakkında bir açıklama var değerli izleyiciler. Hemen onu ekranlarınıza getirelim. Lübnan'dan ayrılmak üzere başvuran vatandaşlarımızın deniz yoluyla yarın yani 9 Ekim'de yapılacaktır diyor. Bu çerçevede Deniz Kuvvetlerimize ait iki gemimizin bugün Beyrut'a doğru yola çıkması öngörülmektedir. Gemilerimizin toplam kapasitesi yaklaşık 2000 yolcudur. Tahliye işlemleriyle ilgili bugüne kadar konsolosluk çağrı merkezimizle temasa geçmiş olan vatandaşlarımızla ayrıca paylaşılacaktır diyor. Gerekmesi halinde tahliye işlemleri izleyen günlerde devam edecektir. Vatandaşlarımızın ülkemize varışlarında olabilecek ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik hazırlıklar tamamlanmıştır. Tahliye için görevlendirilen gemilerimiz ayrıca insani yardımlarımız Lübnan'a nakledilecektir diyor Dışişleri Bakanlığı. İstanbul'un